Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ormanda yirmi dört saat çekme videosunu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, yirmi dört saat ormanda kalma videosu çekeceğiz. Yanımda Umut, Talha, Enes var, gelin. Şimdi arkadaşlar malzemeleri sayıyorum. Balta, testere, bıçak gibi, ip gibi şeyler. Lan vallahi ses geldi aha. Ses geldi, ses geldi. Gel gel.
Ben arkadan kontrol edeyim.
Tamam. Sen arkadan kontrol et de biz. Ses geldi şuradan. Dur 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 dur. Vallahi ses geldi şuradan. Arkadaşlar bir de neden korkuyoruz? Bu Momo var arkadaşlar bizim köyde. Şu dağda yaşıyor.
Aynen şey.
Şu dağda yaşıyor değil mi? Aynen şu dağda yaşıyor arkadaşlar, Momo varmış.
Evet evet.
Umut gelin hatta evine girmişler, hırsızlık falan yapmışlar.
Evet.
Umut zaten çekti attı videosunu bana. O yüzden arkadaşlar arka, oğlum önden ben gideydim. İşte arkadaşlar o yüzden.
Zafer abi Bilal yok.
Nasıl yok? He lan. Mal o arkadan arkadan dolaşacağım dedi.
Ses geldi.
Hani lan?
Ses geldi ha.
Nereden?
Biri Zafer abi diye bağırdı.
Bilal mi?
Şurada bir yerlerde geldi. Şurada bir yerlerde geldi.
Sanki öyle bir şeydi.
Oradan mı geldi? Dur arkadaşlar iki dakika durduralım. Bir Bilal'e bakıp gelelim. Arkadaşlar Bilal'i bulamıyoruz. Yarım saattir arıyoruz. Aha bunlar da var yanımda. Aha!
Zafer abi Bilal kaçırıyor.
Aha! Lan Bilal! Lan Bilal'i kaçırıyorlar. Yürü yürü yürü. Ama dur gidemeyiz gidemeyiz gidemeyiz. Arkadaşlar bu Momo'nun büyük ihtimalle kardeşi olacak. Bunu kurtaramayız. Talha tek çare ver. Emanetler getir. Arkadaşlar biz emanetleri getirip geliyoruz. Ben de o sırada bakayım.
Allah.
Evet arkadaşlar. Burada da takipçilerimiz var. Bize bakıyorlar.
Getirdim emanetleri.
Getirdim. Arkadaşlar emanetleri böyle. Bir tane üç bin iki yüz tane yedi yüz tane mermimiz var. Bir yirmi otuz tane mermimiz var. Keleşimiz, lazerli silahımız, pat patımız, Uzi, bir tane daha pat pat.
Pat pat.
Şimdi silahları seçiyorum. Şunu ben aldım.
Şunu ben lazerle.
Onu sen aldın.
Değil mi?
Onu sen aldın. Bunu sen aldın. Onu da sen alıyorsun. Şimdi Talha arkadaşlar kameraman olduğu için büyük ihtimalle sıkamayacak.
Bu ne lan?
Herkes şimdi şarjörünü doldursun. Şimdi benim zaten cebimde şunu siz bölüşün. Arkadaşlar biz iki takım mermileri bölüşüp gelelim. Dur dur. Evet arkadaşlar. Keleşimiz, uzimiz, lazerli silahımız, pat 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 var. Şimdi Talha tut ben çek. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar şöyle yaparsam devam edin, yürüyün demek. Şöyle yaparsam durun demek. Zaten asker komutanı biliyorsunuzdur.
Tamam.
Şöyle iki kişi benimle gelsin.
Tamam.
Önden git. Şu şarjörünü kontrol et. Tamam mı?
Tamam.
Şu Şunu şöyle yaptım mı şarjörünü tak işte içine mermi at. Sonra şu tetik şekilde olsun, mesela her an çıkarsa sıkacaksınız. Bu demek şu an iki dakika şunlara verdim silahları. Şarjör. Duyuyor musunuz? Şurası kırıldı hemen. Neyse. Herkes şimdi kendi silahını alsın bakayım. Mermiyle Umut'a veriyoruz. Biz biraz mermi aldık. Bende de zaten bir dolusu var. Şimdi arkadaşlar videoyu... Oğlum beni çeksene. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Dağa gidip Bilal'i kurtarıyoruz arkadaşlar. Normalde biz yirmi dört saat ormanda kalma videosu çekecektik. Şimdi arkadaşlar hadi orada geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kayıtlayabilirsin, bir şey olmaz. Arkadaşlar geldik, çekin dağı, dağı ki buraya kaçırdı. Şimdi arkadaşlar herkes şu an silahının şarjörünü doldursun. Talha doldurdu.
Benim silahım yok.
Sen şeyi lazerliği doldur, sen Uzi'yi doldur.
Doldurdum lazerle.
Ona bir on tane beş tane falan tak.
Lazerle doldurdum.
Ben şuna bir beş yedi tane falan tak.
Mermi yok. Bizde bir şey yok.
Sen tamam, sen zaten sen sadece yanımızda duracaksın. Umut sen onu çok kullanma, sen onu şey hmm,
İkrada.
Acil durumlar için.
he, acil durumlar için kullanacağız ya.
İkrada.
Sus.
Mesela diyelim Bilal bizim sesimizi duyamıyor olabilir. Biz sıktığımızda aa falan gel, gelmişler falan diyebilir. O yüzden yani. Tamam, herkes doldurdu mu?
Evet. Doldurduk. İkisi de Ben de
Şimdi arkadaşlar zaten
Emma benim şunu da koysana.
Ne?
Şu mermiyi de doldursana benim.
hızlı olun. Bilal'i almamız lazım. Abi bura.
Ama yüksekmiş ya.
Arkadaşlar kaç like? Kaç like gelsin?
De, o
Bir milyon.
Çok bak, kırk bir abonemiz var.
Bir milyon.
Ar Oha! Ahmet Can Dündar mıyız biz?
altmış.
Bir dakika yok. kırk bir abonemiz var.
Gidersek ha şuradan gidelim.
Arkadaşlar yirmi beş abone gelirse gece bu dağa Momo'nun evini bulmaya gideceğiz. Zaten bu akşam da ne yaparız?
Sultan.
Otururuz, konuşuruz falan. Bir arkadaşlar bizim şeyimiz var. Ofisimiz var. Ofisimizde şey yapıyoruz. Bu arada ofisin başkanı benim.
O mermiyi ver. O doluydu. O mermi.
Zafer abi.
Şu.
Altın kart. Ben de. Ofis deden balkonu var ya. Orayı biz ofis yaptık.
Geliyorlar.
Tamam gelsin abi, şey olmaz. Kim onlar?
Ali. Burada bir.
Ali Ali de durdu mu?
Boş ver bre.
Video durdu da gelmezsin, video bozulur.
Kayıt.
Arkadaşlar gidiyoruz. İki tane takipçimiz gelmiş.
Şey dur.
İmza istiyorlar Zafer'den.
Ya arkadaşlar gelmeyin diyoruz. Geliyor ya. Bak daha da geliyor. Hadi gelin gidiyoruz.
Zafer arkadaşlar.
Siz Cemre İkra ardımızdan gelin yavaş ya.
Evet. Biz ardından geldik. Onlar geldi mi süper.
Talha Talha var da çok şey. Kameraman ya zorlanıyor. Arkadaşlar eski kanalımızda küfür etmiyorduk değil mi?
Evet. Evet.
Bu kanal en önde.
Siz en arkadan gelin. Biz silahlıyız ya.
Umut gel.
Şş, karşımıza çıkarsa sıkarız işte. Siz silahlı değilsiniz.
Her... Gel gel. Çıkartayım mı?
Ha?
Şeyin arkasından gidelim Allah.
Patlat ne patlat?
Kameranın.
O pat pat acil durum için bende var pat pat.
Evet ben tutayım.
Sessiz. Şu an gitgide yaklaştık. Belki şurada olabilirler.
Zafer merkezi.
Edev cöp yok bende.
Arkadaşlar çok zor durumlarda video çekmeye çalışıyoruz.
Gel gel.
Dikkat edin.
Bir kişi benim.
Gel.
Umut sen benim benim. Bana bakın. Çocukları çekin. Yaklaştık. Enes sen de çabuk.
Hadi hadi.
Kargaydı.
Gelin
Karga geçti karga.
Sessiz. Devam.
No, gel bana.
Arkadaşlar önceden buradan eski yol gidermiş. Buralarda çok terörist çatışma olurmuş.
Evet.
Yani mermi, eskimiş bir silah da bulabiliriz. Devam. Hatta sen de önden git. Seninki pat pat silah korkmak için benimkisi mermili ya sıkar ben onu.
Hadi gidelim Zafer abi.
Hadi gidelim.
Zafer, Zafer abi, Zafer abi.
Hepiniz aşağı oğlum.
Dur dur dur.
Diğer taraftan gelecek o da, hepiniz aşağı. Yürüyün aşağı aşağı.
Abi.
Herkes aşağı.
Aa.
Yavaş gel.
Zafer abi. Ses yok. Zafer abi yok. Zafer abi yok.
Lan Zafer nerede?
Ben, gelin gel. Silahlı olanlar gelsin.
Silahlı gelsin, siz aşağı inin.
Abi biz korkarız. Kimle? Ya korkuyoruz biz.
Zafer!
Zafer abi. Biraz sen geriden gel. Evet gel. Sen geriden gel.
Siz aşağı inin lan, gelmen. Ya korkmayın ha. Sille yersin şimdi. Zafer!
Zafer!
Dur dur yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Buralarda olabilir, yavaş. Saldır.
Kaçın! Kaçın! Gel lan buraya!
Ah, kaçın, ah, kaçın yaralandım ben.
Aa!
Kaçın yaralandım.
Aa!
Ah, silahlarımı alın, silahlarımı alın.
Gel kaç!
Ah.
Gel. Gel götüreyim.
Ah, yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Götüreyim ben.
Arkamdan, arkamdan taştan vurdu.
Bak.
Sakin ol. Yavaş yavaş.
Bunun abisi gelmesin.
Oğlum onun abisi o mu işte?
Niye nerededik ki? En fazla yemek
Onun ta evini bulmak var. Arkadaşlar biz şimdi bu videoyu kapatınca baltamızı tarhamızı alıp gelip buraya ev yapacağız arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar.
Biz arkadaşlar videoyu burada kapatalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç like gelsin? Bak ilk ilk videoda az olsun beş like.
Tamam evet.
Sonra arkadaşlar bu kanala bir like atın, beş like'ımız olsun.
Giren. Ben ver doldurayım.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Güle.
Herkes el sallasın.
Güle Merve ver. Güle güle. Güle güle.
Abi ben öldüm.